İngiltere ve dünyadan gelişmeler. 23 Mayıs 2024. GIKDER Haber Bülteni. Başbakan Rishi Sunak seçimlerden önce Ruanda'ya hiç uçak kalkacak mı sorusuna cevap verdi. Göçmenleri Ruanda'ya gönderme ısrarlarının sürdüğünü belirten Sunak, genel seçimlerden önce hiçbir uçak kaldırmayacaklarını duyurdu. Başbakan Sunak dün genel seçimin 4 Temmuz'da yapılacağını duyurmuştu. Hong Kong İstihbarat Servisi için ajanlık yapmakla suçlanan eski İngiliz Kraliyet Donanması mensubu ve İçişleri Bakanlığı'nın Göçmenlik Bürosu'nda çalışan Matthew Trickett bir parkta ölü bulundu. Polis Trickett'ın ölüm nedeninin otopsi sonucunda belirleneceğini duyurdu. Meksika'da Gutierrez kentinde bir haftadır grevde olan öğretmenler kentteki benzin istasyonlarını kısa süreliğine işgal ederek sürücülere ücretsiz benzin dağıttı. Öğretmenlerin işgal ettiği benzin istasyonlarının etrafında uzun araç kuyrukları oluştu. Sendika üyesi öğretmenler maaş artışı ve daha iyi sosyal haklar talebiyle 7 gündür ülke genelinde grev ve eylemler düzenliyor. İş bırakmanın yanı sıra bazı kentlerde de yürüyüşlerde önemli yolları bloke ediyorlar. Siyonist İsrail'in saldırıları nedeniyle Gazze şeridinde zorla yerinden edilen Filistinlilerin sığındığı barınaklarda bulaşıcı hastalıklar arttı. Gazze şeridinde zorla yerinden edilen 1 milyon 95 Filistinli'de bulaşıcı hastalık ve yaklaşık 20 bin hepatit A vakası kayda geçti. Kurumlar bir an evvel gerekli müdahalenin yapılması gerektiğini vurguluyor. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.